Merhabalar, bu haftaki kitap incelemesi konu başlığımız, daha doğrusu öykü incelememiz desek daha doğru olacak. Nikolay Gogol'ün Bir Delinin Hatıra Defteri adlı eseri olacak. bin sekiz yüz otuz beş yılında Arabeskler adlı öykü derlemesinin, kitap derlemesinin içinde bulunan bir öyküydü Bir Delinin Hatıra Defteri. Ama Gogol'ün en bilinen, en çok okunan, en sevilen eserlerinden biridir ki tiyatro tarihi açısından da önemlidir. E, tiyatroda uyarlanmış bir eserdir Bir Delinin Hatıra Defteri. Türk tiyatrosunda da Genco Erkal ve Erdal Beşikçioğlu gibi çok çok iyi iki tiyatrocunun da oynadığı işte bir buçuk saatlik bir oyundur Bir Delinin Hatıra Defteri oyunu. Hakikaten e, çok ama çok özel bir eser. Bu eserin bu kadar özel olmasında e, tabii Gogol'ün muhteşem kara mizahı, e, o dönemin toplumunu eleştiriyor oluşu, yani yoğun yaptığı eleştiri karakter üzerinden, işte kullanılan ben anlatıcı, gerçeküstücü e, öğelerin fazlasıyla kullanımı ki Gogol bunu zaten zamanında da çok yapmış bir yazardır. Harika bir eser e, Bir Delinin Hatıra Defteri. Oyununu izlemeyen arkadaşlarım için pandemi bittikten sonra e, fiziksel olarak tiyatrolara gidebildiğimiz dönemde oyunu da izlemelerini tavsiye ederim ki şu an bazen online de oynanıyor. Yani en son Erdal Beşikçioğlu'nu ben e, online izleme şansına eriştim. İşte Biletix'in S T X diye bir e, online platform var, onun üstünden. E, yani yakalarsanız tabii online de izleyebilirsiniz ama tabii ki önemli olan e, tiyatroda gidip izleyebilmektir. Umarım şu pandemi koşullarını atlatırız ve yine e, tiyatroya gidip e, bu güzel muhteşem oyunu da izleme şansına erişiriz. Şimdi Gogol'ün hayatını ben çok anlattım. O yüzden sizlere yeniden, yeni baştan bir Gogol hayatı anlatmayacağım ama bu eser neredeydi, Gogol'ün eserleri arasında nerede duruyoru bir anlatmak istiyorum. Gogol'ün eserleri aslında ikiye ayrılır. Bir Ukrayna öyküleri, bir Petersburg öyküleri. Yani Gogol'ün hayatının da ikiye ayrılması. Gogol e, Ukrayna'da e, zamanında yaşıyordu. Ukrayna öykülerini, Ukrayna'daki hikayeleri anlattı bizlere. İşte Taras Bulba bunlardan biridir. E, Dikanka yakınlarında bir çiftlikte akşam yemeği adlı bir eseri vardır. O ilkidir. Sonra da Mirgorod öykülerini yayınlar. Mirgorod öykülerinin içerisinde Taras Bulba yer alır, Viy yer alır. İşte iki Ivan'ın, yani Ivan Ivanovich işte Ivan Nikiforovich'in e, öyküsü yer alır. İşte Eski Zaman Beyleri adlı bir öykü yer alır. Böyle eserleri vardı. Bunlar bin sekiz yüz otuz beşe kadar yayınlanmış eserler. bin sekiz yüz otuz beşten sonra Petersburg öyküleri diye adlandırılır ve e, arabesklerdir ilk e, öykü derlemesi. Bir Delinin Hatıra Defteri de Portre ve Neva Caddesi ile birlikte veya Neva Bulvarı da diye geçiyor. E, o eserle birlikte arabesklerin içerisindedir. Daha sonra ise Sırasıyla işte bin sekiz yüz otuz altıda Burun geliyor. Yine bin sekiz yüz otuz altı yılında Fayton geliyor. Ve daha sonra bin sekiz yüz kırk iki yılında da hani o Gogol'ün paltosundan çıktık var ya, artık Dostoyevski mi söyledi, Gorki mi söyledi bilemiyoruz hangisini söylediğini tam olarak. İşte palto yayınlanıyor. Bunlar da işte Petersburg öyküleri içerisinde yer alan, e, öyküler, yani işte Burun, Fayton, Palto ve Arabeskler içerisindeki, e, üç öyküyü dahil edebiliriz. Bütün bunlar Petersburg öyküleri içerisinde geçmekte. Bir Delinin Hatıra Defteri ise işte dediğim gibi bin sekiz yüz otuz beşteki Arabeskler içerisinde yer alan, e, bir öykü. Fakat dediğim gibi Gogol'ün en çok bilinen, en çok sevilen öyküsü. Çünkü çok yoğun bir kara mizah var. Bir karakterin yavaş yavaş delirişini görüyoruz. Yani, e, tiyatroda işte Bir Delinin Hatıra Defteri oyununun, e, giriş yazısında böyle bir, e, yazı vardı Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı oyunda. O beni çok etkiledi gerçekten. E, diyor ki bu bir delinin, e, öyküsü değil. E, gerçekleri, yaşadığı gerçekleri katlanamayan, yaş-, yaşadığı gerçekleri çekemeyen bir kişinin yavaş yavaş delirişinin öyküsü. Hakikaten de öyle. Yani, e, Popriçin karakteri, e, Ivanovich Popriçin karakteri hakikaten yavaş yavaş deliriyor ve bunu çok net metnin içinde de veya tiyatroyu izlediğimizde tiyatroda da bunu çok net görüyoruz. Evet, belli problemlerin olduğunun farkındayız. dokuzuncu dereceden memurdur Popriçin ve genel müdürün kızına aşıktır. Yani hiç olmayacak bir aşk. dokuzuncu dereceden hani en memurluk seviyesinin en altında işte genel müdürlerin, genel müdürünün kalemlerini açan bir pozisyonda bulunan bir karakter. İşte şefi için onun varlığı yokluğu birdir, yani aslında yoktur. Popriçin diye bir karakter var mıdır yok mudur? Ee, yaşıyor mudur bir insan olarak en azından? Ee, onu sorgularız metnin içerisinde. Hakikaten e, ona yok hissettirilmiştir, yok olduğu hissettirilmiştir. Varlığı hiçbir zaman va- kendini var edememiş bir karakterdir maalesef. E, Gogol o dönemin e, memuriyetine, e, bürokrasisine, e, o zaman Rus işte e, Çarlığının bürokrasisine çok fazlasıyla eserlerinde vurur. En vurduğu yerde belki bir delinin hatıra defteridir. Popriçin'in eski bir paltosu vardır. Yine palto. E, palto önemlidir Gogol'ün öykülerinde. Popriçin'in eski bir paltosu vardır. Ve işte o zamanın insanı, o caddede dolaşan insanlar ise yepyeni paltoları vardır. Yani Popriçin o eski paltosunun içerisinde bir anlamda büzülüp kalan bir kişidir. İşte bir metnin başında bir memurla karşılaşılır. İkisi de e, daha dairelerine gitmemiş iki memurdur. İşte orada e, güzel e, yolda geçen kadınlara bakarlar. Öyle bir e, girişle başlar. Ama sonra işte öykünün kırılma anı, ilk kırılma anı diyelim.
Popriçin arabadan inen, işte arabanın genel müdürün arabası olduğunu, arabadan da genel müdür inemeyeceğine göre o saatte, çalışma saati içerisinde kızının indiğini görür annesiyle birlikte ve köpeğin de indiğini görür. Yani köpeği de vardır. Meçi adında bir köpeği vardır. Köpeği tanır. Sonra bir şey olur. İşte gerçeküstücü öğe orada. Ee, burada gerçeküstücü olduğunu nereden anlıyoruz? Yani büyülü gerçekçilikten farkı nedir? Ben bunu hep söylerim. Büyülü gerçekçiliğin içinde metnin içerisinde gayet olağan bir şekilde konulur bu gerçeküstücü öğeler. Gerçeküstücü metinlerde ise, yani bu on dokuzuncu yüzyıl metinlerinde, işte Gogol'ün metinlerinde özellikle ne vardır? Karakter bir şaşırır olan e, saçma durumla, olmayacak durumla, ama sonra bir şekilde o e, saçma durumdan ilişkiye girer. Öyle bir ilişki ağı kurulur. Gerçeküstücü öyle. Bir, bazen korkar. V'de olduğu gibi, V öyküsünde olduğu gibi. Bir delinin hatıra defterinde ise birdenbire ilk başta saçma bulduğunu normal karşılamaya başlar. Yani Meçi'yi e, bir köpekle konuştuğunu, Fidel adlı bir köpekle konuştuğunu görür. Önce saçma bulur bunu, nasıl olduğunu anlamaz. Ama sonra bu olabilir der e, Popriçin karakteri. Daha sonra da aralarında mektup yazdıklarını, birbirine mektup gönderdiklerini duyar. Öyle bir e, durum vardır. Ona da önce şaşırır ama sonra neden olmasın ya, bu da olabilir yani, köpekçe yazışıyorlar demek ki der. Ve biz ilk kırılma anı, yani karakterimizin psikolojisinin aslında hiç de yerinde olmadığını, karakterimizin psikolojisinin ciddi bir bozulma olduğunu, gerçeklikle e, gerçeklik algısının bozulduğunu daha ilk anda, yani öykünün daha hemen en başlarında görürüz. Ama bu sonra bu gerçeklik algısı giderek yavaş yavaş dozunu yükselterek bozulacaktır. Ta ki e, Popriçin karakterimiz e, bir haber öğrenir. İspanya kralı yoktur. İspanya kralsız kalmıştır. E, işte e, bir varisi, kadın varisi işte kraliçe yapacaklardır ama kralsızdır. Der ki Popriçin, kralsız kalınır mı? Bir devlet kralsız olur mu? İspanya kralsız mı kalacak? Sonra fark eder ki aslında o bulunamayan, var olmayan İspanya kralı kendisidir zaten. Onu beklemiştir. İspanya onu bekliyordur. İspanya kralı olarak Popriçin'in gelişini bekliyordur ve İspanya'ya gider. Tabii ki İspanya'ya gitmez. Nereye gittiğini tahmin edebilirsiniz. Öykümüzün adı da Bir Delinin Hatıra Defteri. Ee, sonuçta bir öykünün daha da devam eden bir sonu var. Oralarına tabii girmeyeyim ama e, işte bu köpekle başlayan gerçeklik algısının bozulmasını gördüğümüz öyküde giderek ritmini artıra artıra bir delirmeye şahit oluruz ki bu oyunda zaten çok da güzel sergiler hem Genco Erkal tarafından hem de Erdal Beşikçioğlu tarafından.
Ama bu karakter neden bu psikolojisi bozulmuştur? Neden bu duruma gelmiştir? Çünkü onu herkes yok saymıştır. Ona kimse değer vermemiştir. Kimse onu görmez. Zaten işte bu aşk durumu, yani işte o genel müdürün kızına aşkı ve o genel müdürün kızının da bir başkasıyla bir ilişkisinin olduğunu görmesi, onun bir başkasıyla aslında evlenecek olmasını duyması da iyice artık bu zaten e, o köpeklerin <laughs> konuşmasıyla başlayan bizim gördüğümüz gerçeklik algının bozulması iyice e, daha da kriz, kriz boyutuna dönüşür. En sonunda e, delirişine tanık oluruz Poprişçin karakterinin. E, hakikaten bir delinin hatıra defteri e, o dönemin toplumunu, daha doğrusu bürokrasisini diyelim, çok güzel eleştirir. Tıpkı bizde de Hazinesi'nin yaptığı gibi. Yani Gogol'ün o dokuzuncu dereceden memur gözünden e, yaptığı ki Poprişçin'in konuşmalarında da o hem işte şefine eleştirileri vardır, genel müdürüne ona çok sever ama yani böyle bir kutsal varlık gibi görür. Ama bu görmesinin neden olduğunu da anlarız metnin içerisinde. Hakikaten e, o dönemin toplumuna, o dönemin memuriyetine, bürokrasisine ve işte siyasi çarklarına da e, çok güzel bir eleştiri yapılan bir öyküdür Bir Delinin Hatıra Defteri. Yani e, Gogol'ün öykülerinde dediğim gibi bir mizah her zaman vardır ama mizah işte kara mizahtır. Dondurur yani bizi. E, Bir Delinin Hatıra Defteri'nde de Poprişçin kendisi anlatırken, ki dediğim gibi metnin başından itibaren ben anlatıcı, yani Poprişçin'in dilinden her şeyi duyarız. Poprişçin bize her şeyi anlatır. İspanya Kralı'nı da o anlatır, her şeyi o anlatır. Ve onun dilinden, onun delirişini ve onun e, yaşadıklarını, yaşadığı gerçeklerle baş edemeyişini her satırda görürüz. Muhteşem bir öyküdür Bir Delinin Hatıra Defteri. Zaten bu muhteşemliği de, bu yavaş yavaş karakterin kötü durumuna gidişini bizim göre, görmemizin de etkisiyle okurların da en çok sevdiği, en beğendiği e, öyküdür diyebiliriz. Her ne kadar işte Gogol'ün paltosundan çıktık olayı varsa da Palto da çok başarılı, muazzam bir öyküdür. Keza Burun da çok güzel bir öyküdür. Ben işte Arabesklerden Portre'yi de daha önce bu kanalda inceledim ama Bir Deli Hatıra Defteri'nin daha da başka bir yeri vardır. Özellikle tiyatro severler için, benim gibi tiyatro severler için bambaşka bir yeri vardır. Çünkü bizler e, o öykünün canlandırılışını sahnede görebilme şansına erişmiş, eriştik. E, ben yani işte Genco Erkal'da sahnede izledim Genco Erkal'ı ve muazzam bir tabii oyunculuk. E, Erdal Beşikçioğlu'nda oyun online izledim. O da onunki de ayrı bir harika bir oyunculuk. Ve o canlandırışla, yani o öyküdeki O yavaş yavaş deliliğe giden, gerçeklikle baş edemeyip yavaş yavaş deliliğe giden karakterin e, o yaşadığı sıkıntıyı, durumu e, görmemiz, o, o adımları teker teker görmemiz, canlandırılışını görmemiz tabii ki muazzam işin tiyatro kısmında. E, bu nedenle Bir Delinin Hatıra Defteri, ben hani portreyi teknik açıdan çok severim. Yani anlatmıştım daha önce. Yani teknik açıdan bence döneminin çok ilerisinde ve özel bir metindir e, portre öyküsü. Ama Bir Delinin Hatıra Defteri de veya Mazlum Beyhan çevirisi Bir Delinin Anı Defteri diye geçer bu arada. Veya Bir Delinin Anı Defteri'nde e, bambaşka bir şey vardır. Hani orada artık teknik de değil, orada bir ben anlatıcının, kahramanın kendi anlatımı ve kendi gerçekliğinin değişimini e, satır satır adım adım görürsünüz. O yüzden çok e, benim açımdan e, güzel bir öyküdür. Bugün size bu öyküyü anlatmak istedim. Çeviri kısmında ise İş Bankası Hasan Yücel Klasikleri önce arabesklerin içerisinde yayınlıyordu ama sonra adı değişti ve adının başında artık Bir Delinin Anı Defteri, Burun, Palto, Fayton ve diğer Petersburg öyküleri diye bir yine Hasan Yücel Klasikleri içerisinde yer alıyor şu an. Ben bu baskıyı okumanızı tavsiye ederim. Çünkü hem bütün öyküler oluyor hepsinin içinde. Yani bütün Petersburg öyküleri var içerisinde. En güzel tarafı bu. Hem de Mazlum Beyhan çevirisi. E, bu da bir avantaj. Ama tabii ki başka çeviriler de var. Yani Varlık Yayınları'nda Bir Delinin Hatıra Defteri adıyla Nihal Yalaz Talu çevirisi değerli çevirmenlerimizden bir tanesidir. İşte Koridor Yayıncılık'ta Uğur Büke e, çevirisini e, keza gördüm. Can Yayınları eskiden Mehmet Özgül çevirisiyle e, Bir Delinin Güncesi adıyla yayınlıyordu Petersburg öykülerini ama şimdi artık e, ayırdılar ve kısa klasikler halinde e, yayınlıyorlar. İşte Neva Caddesi'ni yayınladılar yanlış hatırlamıyorsam. E, galiba Portre'yi yayınladı, e, Palto yayınladılar pardon. Yani yavaş yavaş onlar da teker teker bu öyküleri yayınlıyor. E, kısa klasikler içerisinde Can Yayınları'nda e, gördüğüm kadarıyla. Ben hepsini toplu olarak okumanızı, yani Petersburg öykülerinin neler olduğunu görmenizi tavsiye ederim. Hatta yine İş Bankası'nda Mirgorod öyküleri daha önce yayınlanıyordu. Mirgorod öykülerini de e, okumanızı, orada da çünkü çok güzel. Hem Ivan Ivanovich, Ivan Nikiforovich'in e, hikayesi, iki Ivan'ın hikayesi çok enteresandır. Vi çok enteresan bir öyküdür Mirgorod öykülerin içerisinde. Taras Bulba her ne kadar öykü geçse bile yani roman çapında bir eserdir, novelladır ve aslında roman da diyebiliriz Taras Bulba'ya. Mirgorod öykülerin içinde geçer. O da ayrıca güzel bir e, metindir. Hani ben e, Mirgorod öykülerini okumanızı tavsiye ederim ama tabii ki Gogol aslında Petersburg öyküleri yani. Gogol dediğimiz mi e, işte Paltosu, Burunu ve Bir Delinin Hatıra Defteri, bu üç öykü özellikle Gogol'ün edebiyatında çokça ama çok önemli, e, okurlar tarafından en çok beğenilen, en çok okunan e, öyküler arasında. Bugün de sizlere ben Bir Delinin Hatıra Defterini bu vesileyle e, anlatmış oldum. E, güzel bir öyküden e, bahsetmiş olduk. Bir sonraki e, kitap incelemesi konu başlığımız ise Gabriel Garcia Marquez'in, Kolombiyalı yazar Gabriel Garcia Marquez'in Büyülü Gerçekçilik. Bugün gerçeküstücülükten bahsettik ya, haftayı da biraz büyülü gerçekçilikten bahsetmiş olalım ki ben daha önce tabii ki büyülü gerçekçilik nedir diye upuzun bir video çektim. O ayrı bir konu. Orada kitap önerinde bulundum ama e, Acı Çikolata'dan sonra Esquivel'in ikinci defa bir büyülü gerçekçilik eseri e, tanıtacağım sizlere. yüz yıllık yalnızlık diyeceğiz. E, edebiyatın, yani modern edebiyatın başyapıtlarından bir tanesi, e, dünya edebiyatının en önemli yapıtlarından bir tanesi, büyülü gerçekçilik akımının hakikaten en önemli eserlerinden bir tanesi de büyülü gerçeklikle birlikte postmoderniste de giriştir yani. Hani her ne kadar ben modern edebiyat demiş olsam da aslında artık bin dokuz yüz altmışlı yıllar modern bitiyor, postmodern başlıyor. Rahatla e, yüzyıllık yalnızlık içinde postmodernist e, roman diyebiliriz. Muazzam bir eser. Bu muazzam eseri ben size anlatacağım. Yani e, işte bin dokuz yüz altmışlarda yazılmış ama hala da etkisini çok gösteren, o zamanın toplumsal, o dönemin toplumun nasıl dönüştüğüyle ilgili, muz şirketleriyle ilgili de bazı eleştirileri de metnin içerisinde göreceğiz. Yani göreceksiniz zaten, bunları size anlatacağım. Ee, o sadece hani büyülü gerçekçi bir işte yüz yıllık bir ailenin, Buendia ailesinin hayat hikayesi veya Macondo'nun öyküsü değil. Ee, birçok şey yer alıyor yüz yıllık yalnızlık romanının içerisinde. Büyülü gerçekçi romanlarda bu yapılan bir şeydir. Yani o tarihin anlatımıyla birlikte e, güzel de siyasi veya toplumsal eleştiriler yapılır. E, Yüzyıllık Yalnızlık'ta öyle bir metin, böyle güzel bir metni, e, dünya edebiyatının başyapıtlarından olan bir metni e, sizlere aktaracağım önümüzdeki hafta. E, bu pazar ise, yani bir sonraki e, videomuzda ise günümüz edebiyatında, e, günümüz yayıncılığında dergilerin durumundan bahsedeceğim. Dergilerimiz ne durumda? Eskiden dergiler çok aktifti. Ama bugün hangi dergiler varlığını devam ettiriyor? Kimler var? E, okurlar hangi dergileri daha çok okuyor? E, ne durumdayız dergicilik açısından? Onu bir anlatacağım sizlere. Öyle bir video çekeceğim. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.